Yapıversinlermiş bari. Ha, babama anlatacaktım, tamam, babama anlatayım, ondan sonra da şu e, oyunumuza bakalım. Şimdi bugün annemle babam geldiler ya. Babam şey yapmış. E, dün işte aşırı mı terlemiş, ne olmuş, yanına da yedek tişört müşört almamışlar, hani biz bir gün kalırız geri döneriz diye. Babam gitmiş L C Waikiki'ye, kendine bir tane kot pantolon almış, bir tane de kazak almış. İkisini de demiş ki üstümde kalsın bunlar. Ee, hani üstümden çıkartmak istemiyorum. Alarmlarını sökün. Hani alarmlarını sökmüşler güya. Annemle buluştuk ettik işte. Anneme mont falan baktık. Daha sonrasında babam geldi. Nereye girdik ya? Bir yere girdik. Birdenbire abi şey ötmeye başladı. Tamam mı? Pardon, mavi cinsin önünden geçiyoruz tam Sera Kütahya'da. İçeriye bir girdik, öttük, tamam mı? Ben dedim herhalde hani şeyi falan mı unuttular acaba? Hani annemin montunda falan mı unuttu ettiler? Baktık ettik. Ondan sonra bir daha bir yere daha girdik. Bir daha bir yerden daha girince abi gene bir öttük biz. Diyorum ki Allah Allah diyorum, hani niye öttük, niye ettik? Sonrasında babama mont bakarken babam aniden böyle şuralarını falan bir yokladı, bir baktı. Kazağının üstünde alarm var. <laughs> Dedim ki baba dedim hani alarmı çıkartmayı unuttular. Babam dedi ki ha dedi bunu çıkartmayı unutmuşlar. Biraz daha S V K'ye gideriz dedi, çıkarttırırız. Tamam dedim ben de. <clears throat> Birkaç yere daha girdik ettik ama her seferinde babam öterek giriyor. <laughs> Öterek geri çıkıyor abi, tamam mı? Bir de başka bir yere gittik. Dedik yani alarmı sökseniz olur mu? Dediler ki bunlar renkli alarmlar, sadece hani e, aldığınız yerden söktürebilirsiniz. Bir de başka yerde söktürmeye <laughs> çalışıyoruz. Babam öte öte geziyor. Gittik L C Waikiki'ye. Kasaya gittik babamla beraber. Gittik şeyi gösterdik, fişi gösterdik. Dedi ki babam ya dedi hani biz aldık ettik ama hani dedi alarmı sökmeyi unutmuşsunuz. Alarmı sökseniz olur mu? Babam iki tane fişi çıkarttı, gösterdi. Çocuk dedi ki beyefendi dedi siz dedi pantolonu almışsınız ama kazan, kazakla ilgili dedi bir işlem yapılmamış. Ee, hani babama şey demeye getirdi. Hani sen bu kazığı çaldın. <laughs> Babamı görmeniz lazım ama. Yani kıpkırmızı oldu, sinir, yani çünkü sinirlendi. Elinde iki tane fiş var. Ama bir tanesi bak, bir tanesi L C iki yazıyor, öbürünün arkasında In Street yazıyor. Ben de bakmadım, tamam mı fişe? Baba dedim hani emin misin bak hani ödediğine ettiğine. Ya diyor eminim diyor. Tabii ki de ödedim diyor. Merve Hanım'la birlikte baktık. Merve Hanım'ı çağırın. Vallahi yemin ediyorum hatta üstüme kaza diyor. Merve Hanım seçti diyor. Bak gidelim bulalım arka tarafa dedi. Babam gitti şeyin oraya, kabinin oraya.
İki tane kız var, babam onlarla tartışıyor. Diyor ki ben diyor ödedim diyor, kazamın diyor alarmını sökmediler. <laughs> ve, ve bağırıyor sürekli, tamam mı? Bir de şimdi kendisi hem Laz hem de sinirli bir insan olduğu için babam ekstradan e, sürekli olarak bir takım kötü kelimeler kullanıyor. <clears throat> Kızlar daha sonrasında dediler ki tamam dediler, biz hani fişleri götürelim, iki fiş de bu mudur? Evet budur. Gitti babam verdi fişleri ikisini de. Kasadaki arkadaşa gösteriyorlar fişi. Ne dese beğenirsin, bana tek fişi gösterdiler. Allah çarpsın ben orada olmasam diyeceğim ki babam yalan söylüyor. İki tane fişi de biz orada gittik gösterdik. Adam bize dedi ki yok siz kaza şey yapmamışsınız, ödemesini yapmamışsınız, etmemişsiniz. Abi alarmı söktürüyoruz. Babam söktürürken bir sövüyor ama birkaç tane izleyicim gördü hatta, ben utandım bu arada açıkçası, kusura bakmayın lütfen. Normalde öyle insanlar değiliz. Ama yani bize de orada bir iftira atıldığı için haliyle babam bir taraftan sövüyor. Ben bir taraftan yüzümü kapatmaya <laughs> çalışıyorum. Çünkü bir izleyicim bak yanıma geldi. Bak yemin ediyorum size yanıma geldi babam orada söverken. Bana uzun uzun baktı, tam selam verecekti. Ben şöyle döndüm, gülümsedim. Babam birden yükselince gerizekalılar, bu ben nasıl çalabilirim, neden çalayım, paramız var çok şükür, emekli maaşım var. Babam şey diye bağırıyor. Benim emekli maaşım var, ben memur emeklisiyim, A'dan emekli oldum falan bir şeyler söylüyor yani babam. Yemin ediyorum size, bir de en yüksek dereceden emekli olduğunu falan orada kanıtlamaya çalışıyor. <laughs> Ya tamam hani okey emeklisin tamam abi, yani kazanıyorsun tamam baba da yani neden mesela kademe belirterek yapıyor bunu bilmiyorum. Dışarıya çıktı, yemin ediyorum dakikalarca susmadı. Dakikalarca susmadı kapıdan çıkana kadar. Bugün bize herhangi görenler edenler olduysa babam hırsız değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Kendisi sadece yanlış basılan bir fişin kurbanı oldu. Çok şükür alarmımızı çıkarttırdık. En azından kızı gibi alarmı yayınlarda söküp de millete nasıl sökeceğini öğretmedi. Şükürler olsun ki. O için içimiz rahat. Keşke benim başıma da gelse süper. <laughs> Abi sen çıkar, yanımda çatal yoktu. Çatal olsa ben çıkaracağım çünkü ben zaten yolunu biliyorum biliyorsunuz ki. Ama yanımda çatal matal herhangi bir şey olmadığı için ne yazık ki çıkartamadık. Sağlık olsun artık, mecburen S O ikiye gitmek zorunda kaldık. Kasada duran arkadaşın da alacağı olsun. Ya bir de bütün bir yol boyunca babam sürekli olarak diyor ki ablama anlatıyoruz hani olayı, telefonda ne yaşadığımızı ne ettiğimizi. Babam diyor ki hatalar sonucu diyor kazalar oluyor, insanlar ölüyor, uçak düşüyor falan diyor. Annem de kenardan şey yapıyor. Üf uçak ne alaka Necati? <laughs> Hayır bir de yani ufak bir aile kaosuna da dönüşmeye başladı. İlginç bir şekilde. Ay inanılmaz, yemin ediyorum ki inanılmaz ya. Of!